Herkese merhaba. Bugün tamamen taş değirmende öğütülmüş, ipek elekten geçirilerek içerisinde katkı, koruyucu madde olmayan %100 karakılçık beyaz unuyla harika bir ekmek yapacağız. Tüm detayları, her ayrıntıyı atlamadan tarifimi sizlerle paylaşacağım. Detaylı tarifine videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle mayamızı aktifleştirmekle başlayacağız. Bu gördüğünüz mayam 1'e 2-2 oranında hamuru besledim. Yani 60 gram ön mayam vardı. Üzerine 120 gram beyaz karakılçık unu ve 120 gram su ilave ederek toplamda 300 gramlık 3 ekmeklik ekşi maya elde etmiş oldum. Oda sıcaklığında 2 katına kadar gördüğünüz gibi kabaracak. Kabardıktan sonra zaten ekmek yapımı için hazır demektir. Şimdi bu nefis ekmek nasıl yapılır? Hadi başlayalım. Bu hazırlayacağım hamur toplamda 3 ekmeklik içindir. Öncelikle 1080 milim içme suyum var. Daha sonra burada aktifleşmiş 300 gram 3 ekmek yapacağım için 300 gramlık ekşi maya kullanıyorum. Kullandığım ekşi mayayı da karakılçık unuyla besledim. Yaklaşık 3-4 saat kadar oda sıcaklığında 2 katına geldi ve ekmek yapmak için hazır. Gördüğünüz gibi suyun üzerinde ekşi mayam yüzüyor. Zaten bu ekmek yapmak için hazır demektir. Eğer yaptığınız ekşi maya suyun üzerinden de çöküyorsa, dibe çöküyorsa direkt olarak ekşi mayanın artık geçtiğini ve ekmek yapmak için uygun olmadığını anlarız. Şu an tam ideal kıvamında. Biraz karıştırdıktan sonra son olarak 1,5 kilo karakılçık beyaz ununu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi dış görünüş olarak bakınca beyaz ekmeklik undan hiçbir farkı yok. Ancak içerisine veya yakından elinize aldığınızda çok hafif bir farklılıkları görebiliyoruz. Aslında çalışırken çok yormayan bir ekmek hamuruydu. Dolayısıyla hani zaten içerisindeki protein miktarı %9, %10 civarlarında. Bu demek oluyor ki çok çok yüksek gözenekli bir ekmek oluşturmayacağız. Ama doğru şekilde katlama, doğru şekilde mayalandırdıktan sonra biz onu gerçekten iyi bir hale getireceğiz bu ekmeği. Burada kanca olan hamur aparatını kullanıyoruz. Çünkü genellikle beyaz ekmek tarzı olanlarda kancayı kullanıyoruz. Yoğurması daha kolay olsun diye. Şimdi toplam gördüğünüz gibi 3 ekmeklik hamurum elde etmiş oldum. Yaklaşık 10 dakika, yani genellikle 7-8 dakika da olabilir. İyice özleşene kadar hamuru yoğuruyoruz.
Çok güzel bir un, çok kaliteli, genetiği değiştirilmemiş, tamamen atalık bir buğday türü. Daha sonra bunu kepeğinden ve endosperminden eleyerek beyaz una çeviriyorlar. Tabii bunun normalde de tam karakılçık unlu olanı da var. Genellikle zaten o şekilde ekmek yapıyorlar. Ancak bu şekilde de artık piyasada görüyoruz. Hem besleyici hem doğal, hem genetiği oynanmamış çok çok önemli detaylar bunlar aslında. Yani beyaz ekmeklik un yerine kesinlikle bunu tercih edebilirsiniz. Öyle söyleyebilirim. Hamuru iyice yoğrulduktan sonra yarım saat bir dinlendirme molası ve daha sonra artık tuz ve su ilavesi yapacağız. Hamurum bekledikten sonra şimdi de su ve tuzunu ilave edeceğim. 30 milim içme suyu ilave ediyorum ve 30 gram tuz kullanıyorum. Hamur kendini tamamen toparlayana kadar yaklaşık 7-8 dakikayı bulabilir. Hatta 10 dakikaya da çıkabilir. Makinede yoğurmaya devam edeceğiz. Son dakikalara doğru, yani 5-6. dakikadan sonra mikserin gücünü birazcık daha arttırarak, 1-2 basamak daha arttırarak iyice hamurun toparlanmasını sağlayacağız. Çünkü son dakikalarda gücünü arttırarak hamur iyice toparlayacak. Tamamen yoğurma kasesini temizleyecek. Hiçbir tane hamur kenarında kalmayana kadar tertemiz olması lazım. Zaten ondan sonra artık hamurun topladığını ve hazır olduğunu anlayabiliyoruz. Hamurun kıvamı işte bu şekilde olacak. Hamurumu yoğurma kabından alıp katlama yapacağım kaba koyacağım. Bunun için önce kabı yağlamam gerekiyor. Burada yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edebilirsiniz içerisine. Çünkü katlama sırasında ellerimizi yağ bulandırmamız gerekiyor ki daha hızlı bir şekilde elimize yapışmadan bu işlemi gerçekleştirelim. Artık hamurumu bu şekilde 1 saat dinlendiriyorum ve ondan sonra katlamaya başlayacağım. Hamurum dinlendi, kendini bıraktı. Öncelikle kabımızı bir dikey olarak tutuyoruz. Gördüğünüz gibi parmaklarımı hafifçe yağlıyorum ve kendime doğru adeta rulo yapar gibi bir iki kere rulo yapıyorum. Daha sonra tam tersini çevirerek o şekilde yine diğer kısımlarını yine parmaklarımı dokundurarak O kısmı da rulo yapmaya çalışıyorum. Kendime doğru çekince zaten hamur içeri katlanıyor. Şimdi de yan çevirerek bu sefer yan taraflarını içe katlayacağım. Artık katlama iyice sıkılaşana kadar, katlama yapamayana kadar, yani zaten bunu hamurda hissediyorsunuz, artık katlama yapamayacağınızı görene kadar bu işlemi yapmaya devam ediyorum. Artık katlama yapamıyorum. Zaten istediğim elde ettim. Şimdi bu şekilde de bir saat kadar dinlendireceğim. İkinci katlamaya geçiyoruz. Aynı şekilde katlama yapacağız. Gördüğünüz gibi bakın hava kabarcıkları da oluşmaya başlamış. Güzel mayalanıyor. Öncekinde o etrafındaki olan yağlar artık kalmadı. Gördüğünüz gibi içine çekmeye başladı hamur. Bu sefer elimi hafifçe suladım. Sprey suyla suladıktan sonra yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Kabımı dikey tutup yine yanlardan içerilerine doğru katlıyorum. Bu sefer diğer taraftan aynı şekilde ve yan olarak yapmaya devam ediyorum. İyice baloncuklar oluşmaya başladı. Yine içlere doğru katlayıp tamamen katlama durana kadar işlemi tekrar ediyorum. Artık katlama yapamayacağımı hissediyorum ve ondan sonra artık duracağım. Son bir kere daha yapıp artık kapağını kapatıyorum. Yine bu şekilde de ikinci katlamamızı yapmış olduk ve bir saat daha dinlendiriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi daha gözenekli olması, içerisinde daha güzel hava alıp daha gözenekli, daha güzel bir dokuya sahip olması. Üçüncü katlama, son katlamamızı yapacağız. Yine elimi sprey suyla suluyorum. Sprey suyla elime yapışmasın diye aynı işlemleri tekrarlıyorum. Çalışması kolay, çok fazla zorlayan bir hamur değildi. İlk defa bu ekmeği yapıyorum ve çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Su oranları, miktarı tam kıvamında oldu. Toplamda bu hamurda bir ekmeklik için söylüyorum, 370 milim su kullanmış oldum. Yarım kilo karakılçık beyaz unu için.
Ve artık hamurumu yarım saat dinlendiriyorum ve daha sonra ön şeklini vereceğim. Hamurum dinlendikten sonra artık tezgaha alacağım. Bu nedenle yapışmasın diye üzerine birazcık unluyoruz. Ve ters çeviriyorum. Hamur birazcık yayılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi onu toparlamak adına şöyle kabaca bir katlama yapıyoruz. Dediğim gibi toplamda biz bu ekmeği hamurunu 3 ekmeklik olarak yapmıştım ben. Şimdi gramajlara ayıracağım. Bu aşamada tabii ki bir mutfak terazisine ihtiyaç var. Tabii artık devamlı yaptıkça göz kararı oluşmaya başlıyor. Birer kiloluk olarak ayarlıyoruz. Şimdi ön şeklini verme aşamasına geçtik. Nasıl oluyor? Zaten ön şekilde çok fazla bir katlama gerçekleştirmiyoruz. Kabaca yuvarlak bir form verip bu şekilde dinlendireceğiz. Şimdi hamuru içeriye doğru bir katlama yaptırıyorum. Çok kabaca olacak bu. Çok içi elimle gördüğünüz gibi kendime doğru hamuru çekip sıkıştırıyorum. Elimi una bulayarak işimi daha çok kolaylaştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hamur kesme aparatım var. Onunla iyice sıkıştırarak hamuru yuvarlak form veriyorum. Bu şekilde üzerini örterek yarım saat dinlendireceğim.
Ve artık son şeklini verme aşamasına geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu kullanat bonelerinden kullanıyorum. Ekmek sepetlerini taktığım zaman ekmek kalıptan çok daha kolay çıkıyor. Ama elinizde yoksa eğer normal pamuklu temiz bir bezi yuvarlak bir kabın içerisine alarak bu şekilde de hamuru mayalandırabilirsiniz. Ve artık şeklini verme aşamasına geldik. Hamurumu şöyle elimle hafif açıyorum. Gördüğünüz gibi biraz dikdörtgen bir forma benziyor. Hafif genişletiyorum. Ve alttan bir katlama gerçekleştirdim. Elimle sıkıştırıyorum. Daha sonra yan taraftaki kulaklarından çekerek içeri doğru katlama yapacağım. Yani o kadar farklı katlama yöntemleri var ki artık bu da benimki diyebilirim size. Gördüğünüz gibi elimle sıkıştırdım. Son bir katlama daha yapıyorum. Hamurun bu yanındaki yanlarındaki kulaklarından içeri doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi ilikliyormuş gibi yanlardan ala ala aşağı doğru ilikliyoruz. Ve son olarak hamuru tam kapattıktan sonra bu elimdeki hamur spatulasıyla iyice kendime çekerek kilitliyorum hamuru. Ki yaptığım bu gözenekler, yaptığım bu hamur katlama işleminde açılma olmasın. Hamuru iyice sıkıştırdıktan sonra, kilitledikten sonra artık ekmek kalıbını alıyoruz. Ve daha sonra üzerine hafifçe unlayarak temiz bir bezle örtüyorum. Ve 12 ile 16 saat soğuk mayalandırma, buzdolabında o yoğurt koyduğumuz kısımda soğuk mayalandırma yapacağız. Daha lezzetlenecek, güzelce yavaşça mayalanacak. Bu şekilde buzdolabında dinlendirdikten sonra artık pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet, hamurum dinlendi. Gördüğünüz gibi yaklaşık 15 saat mayalandırdım buzdolabında. Güzelce kabardı gördüğünüz gibi. Ekmek hamurumu pişirme kabına koymadan önce yağlı kağıdımı pişirme kabına uygun bir şekilde kestim. Yuvarlak bir form vermeye çalıştım. Şimdi Bu yağlı kağıdın üzerine hamurumu koyuyorum. Döküm tencerenin içerisine yağlı kağıtlardan tutarak içerisine koyacağım. Dolayısıyla işimi kolaylaştıracak. Aynı şekilde piştikten sonra da yağlı kağıdı çekerek ekmeğimi alacağım. Şimdi ekmeğimi burada kesik atmam gerekiyor. Çünkü kontrollü kabarmasını istiyorum. Döküm tenceremi önceden 250 derecelik fırında 45 dakika ısıttım. Artık ekmeğimi koymak için hazır. Şimdi kapağı kapalı olarak 250 derecede 30 dakika, daha sonra kapağını açıyoruz. 230 derecede 25 dakika pişireceğiz. 30 dakika geçti. Şu anda kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış, rengini almaya başlamış bile. Bu sırada da çatlamayan, kırılmayan bir su kabınız olsun fırının içerisinde. İçine yarım su bardağı su ilave ediyorsunuz. Buharla hem dış kabuğu daha güzelleşecek, iç dokusu daha yumuşak hale gelecek ve böylece ekmeğin kalitesini de arttırmış olacağız. Şimdi 230 dereceye düşürerek 25 dakika pişireceğim. Ve %100 karakılçık beyaz unlu ekmeğim pişti. Harika bir görüntüsü var şu anda. Ev nefis bir ekmek kokuyor. Şimdi ekmeğimi yavaşça alıyorum. Çok çok sıcak. Yağlı kağıtla biraz daha işimi kolaylaştırmış oldum. Gördüğünüz gibi. Ekmeğin pişip pişmediğini nasıl anlıyoruz? Bakın üzerine vurduğunuzda tok bir ses gelecek. Şimdi ekmeğimi havalandırmak için ızgara telin üzerine alıyorum. Bu şekilde burada soğuyacak. Dokusuyla şu anda her şeyi tam kıvamında güzel bir ekmek görünüyor. Artık iç doku ve tadım aşamasına geçiyoruz. Sizi biraz ekmeğin sesiyle baş başa bırakıyorum. En sevdiğim aşamalardan biri. Hamuru yoğurduk, katladık. Uygun pişirme yöntemlerini kullandıktan sonra işte harika bir doku ortaya çıkıyor. %100 atalık buğdayımız, tertemiz, genetiği oynanmamış, nefis bir ekmek. Harika, çok sağlıklı, çok faydalı, besleyici bir ekmek yaptık.
Çok güzel bir ekmek oldu. Hem iç dokusu hem tadı hem lezzeti, her şeyi tam kıvamında oldu. Tüm detaylarıyla size anlatmaya çalıştım. Sorularınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince hızlıca cevap vermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Her hafta yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.